Ne oluyor be? Can? Ne yapıyorsun?
Ben de sana onu soracaktım.
Ne var gene, ne var ne?
Kızım sen ne ayaksın ya? Sabaha kadar geziyoruz, eğleniyoruz falan fıstık. Ertesi gün mesaj atıyorum, cevap yazan yok. Arıyorum, telefonu açan yok.
Ne istiyorsun Cihan?
Lan asıl sen benden ne istiyorsun be? Bana bak Şahika. Sana iki çift lafım var ve bana kıvırmadan adam gibi cevap vereceksin. Benimle misin değil misin? Yok benimle değilsen dükkanın önünü kapamayacaksın.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Ben yanımda gölge istemiyorum Şahika Hanım.
Bu ne demek lan? Defol git mi diyorsun bana?
Lan kal diyorum ya, anlamıyor musun? Kal diyorum. Kal, kal. Yalansın kızım sen ya. Oynadın lan benimle. Basbayağı oynadın ya. Git git. Söyle. Oynadım seninle de, çekinme. Söyle. Söylesene.
Sen var ya, bayağı bildiğin süzme salaksın. Salak.